Gel. Bende mikrop olmaz.
Yok abiciğim. Rasim. Abi zaten mikrop kaptım.
Ya gelsene.
Hocam zaten.
Ya gel rahat ol.
Hocam zaten.
Ya rahat ol.
Hocam zaten mikrop kaptı.
Bir dakika rahat ol.
Dur yapma Allah aşkına.
Ya Sinan iyileşmek için şu en azından bir saati kurtaralım. Açar bir saat.
Hocam yok iyiyim.
Hani nasıl boksörler de pat diye patlatıyor getir.
Ben çok iyiyim. Hocam bak. Bak dur tükürme ya. Ne yapıyorsun?
Tükürmeyeceğim. Muzi, Muzi, bana yakışanı yapıyorum. Muzi, inceden tehditler var. Kıvırmıyorum. Adam gibi bana söyle ne olduğunu. Bak Hakan'dan şu anda ayar oldum zaten, sen de patlamayın bir daha.
Hocam Onur.
Doğru. Doğruya doğru.
Diyor yeter ya.
Ya ne virajcısı, kıvırdım ya.
Sen sen.
Benden artar size girsin.
Hakaret ediyorsun. Tövbe tövbe estağfurullah.
Göstereyim sana istersen.
Şortunu düzeltiyor diyor. Apo diyor ki şortunu düzeltiyor, arabayı da park ediyor ama.
Apo yapma be. Göstereyim abi. Neyi göstereceksin? Yapma Apo.
Katar Kraliyet Ailesi üyesi Emir Şeyh Nasser Ahmet El Ali Al-Tahi'nin Al-Tahi'nin daveti üzerine Katar'a gitti.
Doğru.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Vay yavşak aslan.
Allah Allah.
Ormanlarla çevrili.
Ve etrafı ormanlarla kaplı, başı büyük.
Evet. Çölde bir bedeviydi.
Bravo.
Petrolü buldu. Limuzine geçti.
Limuzine geçti.
Reklama giriyor muyuz?
Ya
Unutma bahtsız bedeviyi.
Hocam reklam, reklam bir şey Gözüken bir
Evet.
Bir dakika, üst
gerçeği
Abi benim şaka mı?
üste oluyor. Üst üste oluyor.
şahane bir dille ifade etmişsin.
Aki bir dakika, sen köfte, Akhisar köfte sevmiyor musun?
Seni tebrik ediyorum.
Yemedim ki ben. Aa resmen köftecilere gider yapıyor Sinan Engin'de. Ya güzel köfte.
Köfte mi?
Sen Akhisar köfte.
Buradan kucak dolusu senin meslektaşın. Senin ekşiciler, tebrik ediyorum. Şahane. Ekşiciler.
Evet, bir Aziz Başkan'a gidelim. Ee, Aziz Başkan on ikinci kez başkan seçildi.
Öf!
Vay!
Öf!
Ebedi şef.
Abi hapşırık kokar mı ya? Hapşırık kokuyor ya.
Ne o?
Gülüyor, gülüyor insanlar bunu.
Niye?
Gülmemiş mi?
Neden?
E, otuz bir aşkı varmış adamın.
Sinirim bozuldu benim.
Adamlar uçak indiriyorlar, uçak kaldırıyorlar. Uçak indiriyorlar, uçak kaldırıyorlar. Biz neyi kaldıracağız? Bizim hiçbir şey kaldırdığımız yok. Adamlar kaldırıyor, biz kaldıramıyoruz. Uçağı indiriyorlar.
Dur.
Ertan Sözü'nü iffet yapmışlar.
Ya ne diyorsun ya?
Ne yapmışlar?
Ya ne diyorsun ya?
İffet!
İffet. Ertem. Her neyse. Şimdi sana ciddi bir eleştiri.
Ayıp ya.
Utanmasan Fikret Orman'dan özür dileyeceksin, biliyor musun?
Sıvacılık ekmeğimiz, Ertem Şener her şeyimiz. Evet olabilir. Oo, Ertem alkışla. Kültürlü Ertem. Estağfurullah. Bütün Kasımpaşa halkından özür dilerim.
Şimdi Sinan Engin selfie çekip yayınlıyorsa Sinan Engin'in çocukluğuna inmek lazım.
Güzelce mercimeği balkona dökerim.
İğrenç bir sesi var. Viyak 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 viyak.
Sana ne abi?
Hadi hocam ya.
Hocam oradan, hocam.
Sana ne abi? Rasim'in de sesi iğrenç.
Hocam
Kötü mü diyeyim?
Hocam yapma.
Olur mu Rasim'in sesi çok... Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şuraya kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, şu parmağım kapıya sıkıştı, haberiniz olsun. Ben çok merak ediyorum.
Geçmiş olsun.
Bunu da gördüm.
Parmağım oldu ya. Kapıya sıkıştı ondan dolayı.
Bunu da gördüm biliyor musun galiba rüyamda.
Rüyanda mı?
Salı günü.
Bir tarafının bir tarafa sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı değil bilemiyorum. Yok, üç top anladım, üç top taşıyamaz.
Yok Abdülkerim abi anlatırsın abi.
Bir artı iki diyorum ben.
Üç topu da vardır hocam da.
Oğlum Allah belanı versin mesela.
Gene ben Kıbrıs Kıbrıs
Lop dedim. Lop.
Kıbrıs'ta gördüm.
Ne dedi gördün mü?
Maraş dondurması gibi.
Sinan. Buyurun. Sinan. Buyur hocam. Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık. Ya hocam ya. Hocam. Köylüyüz.
Hanım köylü tabii.
Diğer bir deyimle karı köpeğiyiz.
Ya öyle deme be hocam.
Peki hanım.
Ya bir şey söyleyeyim. Altın çamura düşsen altındır.
Doğru. Aynen.
Oo bravo bravo
Bravo Sinan.
Sen diyorsun
bravo.
Bravo Sinan.
ki
Bravo Sinan abi.
Yürü Sinan.
Kasımpaşa diyorsun.
Bizim perukta, bizim peruk diyorum diyoruz.
Ya demiyor öyle bir şey. Sinan abi duymadın mı dedi.
Peki benim kalbim kötü mü?
Bakın bugün, bugün senin kalbin, bak senin kalbin, dinle, senin kalbin ekranda kötü ama dışarıda melek.
Dürüst konuş. Benim kalbim kötü mü? Beni otuz yıldır tanırsın. Bir dakika.
Deli misin Ertem, öyle mi kadro çıkar?
sekiz puan fark var Sinan abi. sekiz deyince niye durdun? <laughs> Özür dilerim. sekiz demeyecektim sana.
Orada işte siktir lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan. Sinan bu işte Sinan.
Yok bir şey olmaz Sinan abi. Ya etsen ne olur?
Sinan.
Bırak.
Tebrik ediyorum. Ne yaptın, ne ettin? iki bin üç ruhunu canlandırdın. Hakemleri kucağına aldın.
Ya.
Gençliğimin, çocukluğumun, üniversite yıllarımın sembolü.
Öldü mü?
Kim lan?
Sabri Sarıoğlu ile sözleşme yenilenmiyor mu? Sabri!
Olan bir şeye, eğer olan bir şeye bir destek yaparsan karşılığını alırsın. Ama demin verdiğim örnek aynı öyle bir örnek.
Yapma Rasim'cim ya.
İnanmıyorum, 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 inanmıyorum.
Rasim'cim.